Mevla Teala ziyaretimizi şimdiden kabul buyursun. Bu geldiğimiz yer Hudeybiye. Yani yoldayken anlattığım bir husus vardı ya. Gazze'nin, Filistin'in devlet olarak tanınmasının aynı benzeri burada yaşandı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicret olayını gerçekleştirdikten sonra Mekke'den Medine'ye gittiler. Hicretin 6. senesiydi. Kimi anasını bıraktı, kimi evladını bıraktı, kimi kocasını bıraktı, kimi karısını bıraktı biliyorsunuz. Mekke'den Medine'ye hicret edildiğinde herkes malını, mülkünü, birçok her şeyi, herkes her şeyini bıraktı, çıktı oradan. 6 sene geçmiş, Mekke burunlarında tütüyor. O kadar özlemişler, o kadar özlemişler ki bir an önce Resulullah Efendimizin onlara emir vermesini, Mekke'ye gidip ziyaret etmesini herkes istiyor. Bir gece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rüyasında bir rüya görüyor ve rüyada ona ümre yapabileceğini Allah-u Teala emrediyor. Bunun üzerine sahabenin hepsine bu müjdeyi verince sahabe tabiri caizse bir bayram gününü yaşarcasına herkes mutluluktan uçuyor. 1400 kişilik bir grup oluşuyor. Erkeklerden ve bayanlardan oluşacak 1400 kişilik bir grup. Ne yapacaklar? Mekke'ye gelecekler, tavaflarını, saylarını yapıp, vazifelerini yapıp tekrardan Medine'ye dönecekler. Dertleri bu, gayeleri bu. Tabi biliyorsunuz hicret esnasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amcası Hazreti Abbas radıyallahu anh'ı Mekke'de bırakmış. O orada ajan olarak görev yapmaya devam ediyordu. 1400 kişilik sahabe ordusu yola çıkacaklar Medine'den. Tabi müşriklerin bizim içerimizde hafiyeleri yok mu? Haber götürenleri yok mu? Tabii ki onlarda da olduğu için bu haber Mekke'ye gidiyor. Medine'den Mekke'ye yola çıkan haberci artık yolda içerisinde, geçen süre içerisinde olay değişiyor, değişiyor, değişiyor. Muhammed ordusuyla Mekke'yi fethe geliyor diye haber oraya uçuyor. Mekke müşrikleri bunu duyunca alelacele hazırlık yapıyorlar. Halid bin Velid'in komutasında 200 kişilik bir atlı ordusu, bir atlı grubu diyelim. Bunlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yolda ne yapacaklar? Pusu atacaklar. Tabi sahabe daha yola çıkmadılar. Normalde biz Ümre'ye gelirken yanımıza silah şu bu getirmiyoruz. Onlar da hakeza aynı şekilde silahsız bir şekilde yola çıkacaklar. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah, tamam biz savaşmaya gitmiyoruz ama diyor en azından haydut var, yol keseni var, eşkıyası var. Bundan dolayı diyor yanımıza en azından yolcu kılıcı alalım. Birer tane her biri yolcu kılıçlarıyla beraber yola çıkıyorlar.
Mekke müşrikleri Halid bin Velid'le, biliyorsunuz savaş dahisi, daha Müslüman olmamış. Onun komutasıyla 200 kişilik bir orduyu gönderince bu haber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor ve yolda Efendimiz güzergahını değiştiriyor. Nereye? Bu kısma kadar geliyor, Hudeybiye bölgesine. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın devesi Kusva bu kısma geldiği zaman ön dizlerini çöküyor. Bir adım bile ileri atmıyor. Gitmiyor. Dürtüyorlar, yok. Kaldırıyorlar, diğer tarafa götürüyorlar, gidiyor. Ama Mekke tarafına doğru gitmek mi? Gitmiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, mabudun diyor, mabut vardı ya, Ebrehe'nin fili. O diyor fili diyor çöktüren Allah benim devem Kusva'yı da buraya çöktürdü diyor. Ellemeyin ona, dokunmayın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buraya çadırını kuruyor. Burada beklemeye başlıyorlar.